Hepinize merhaba arkadaşlar. MURAT-TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. MURAT-TV izninizle başlıyor. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi Skibidi Tuvalet fanmade'lerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yani ve fark etsen kulaklığım yok bu sefer çünkü arkadaşlar Skibidi Tuvalet videolarında genelde kulaklıkla çekmeyeceğim yani Skibidi Tuvalet videolarını, tepki videolarını. Çünkü ses yani oyun oynamadığımız için niye ben kulak takım yani. Boş olur birazcık ama yani şimdi ses gitmesi saçmalık olur birazcık, o yüzden yani kulaklıkla oynamayacağım yani, size ses gelsin diye işte. Şimdi bölümü ne bu da bu yani bu fan what if de olacak da buna bak şunu niye çekemiyorum kamerayı? Heh, altta çek bir. Birazcık arada kalem açık, o yüzden ses gelebilir size yani. Çok o yüzden <laughs> ses geliyor, kalem açık. Çok hava sıcak. Şimdi dersin ki daha Mayıs ayında sen klima açıyorsun. Hadi sıcak artık, hava sıcak öyle böyle değil yani. Tarsus'ta oturuyorum, Tarsus'ta sıcak yani, öyle değil Tarsus Mersin. Biz niye bu konuya konuşuyoruz hadi ya, bölüme geçelim. Bir dakika boşa gitti. Şimdi arkadaşlar bunda Skibidi 79'u fanmade'den iki tane Skibidi yani 79 fanmade buldum ben. İki tane direkt Skibidi 79 yazdım öylesine. Bakalım iki tane çıktı, iki tanesini yani izleyeceğiz. Bakalım bakalım nasılmış nasıl değilmiş. Şimdi birincisi şey yok fanmade işte yani, çok bir şey değil. Şimdi arkadaşlar 2.16 bir daha en sona bir fan şey What If izleyeceğiz. What If'te bulun bir tane. Başlayalım bakalım izleyelim. Ses çok gelmiyordur. O sesi geliyor zaten ses. Ses. Konuşamıyorum bir ya. Aha başlıyoruz. Uuu. 78'e mi devam ediyor? Oo 78'den devam ediyoruz. <clears throat> Güzel abim. De 79'da böyle bir şey olmaz bence. Sen bir o zaten. Tabii liglere geldi 79'un da. Oo. Speaker'a güne bak, hemen asloları da almaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bak nasıl bir at elimi. Abi Speakerman'e karşı hiç bok yapamaz. Ben diyeyim ya büyüne bir şey yapar da büyü yani ama diğerleri yani şu minikleri bir şey yapacak mı düşünemiyorum yani. Şu ekstra miydi neydi adı şey ekstra neydi adını bilmiyorum o şeyin adını, Speakerman izleyen Speakerman. <clears throat> Yani Titan Speakerman zannetmiştik ya. Onun adı ne oldu bilmiyorum yani. Değişik bir adı var. Sıkıyor Speakerman'ler. Oo, Cengiz kılıcını fırlattı. Bir ekstra şimdi. Lan az az artık. Tamam Strider Speaker'a da sıkıyor. Abi Speakerman'ler hem de var bayağı güçlendi ya. Öyle böyle değil ha. Bayağı bir upgrade aldı yani. Bu zaman görmüyorduk ya çünkü 74'te olmuş, 74'te sonra böyle yani 4 bölüm bayağı upgrade almış yani. Titan Speakerman'i görsek var ya çok güzel olmaz mı? Lan kılıcını fırlattı. Ana kalkan şey yaptı lan, kılıcın gitti lan. Lan? Lan adama sıkıyor. Kalkanı varmış oğlum. Kalkan asıl kalkanı.
Oğlum yanına geldi sıkıyor lan. Oğlum yanına sıkma, adamın dibine girmeyin işte, adamın dibine girdim adam ağzına sıçar sizin. Aha. Ya buna istemez. Bunu ancak Titan Speakerman yok. İnsanlar bunu yok edebilir. Yoksa bu minikler yok edemez. Adam minicik kalıyor yanında. Ya bu normal large speaker gibi bir şey bu arada yani öyle büyük bir large speaker yani Speakerman değil yani. O da değil mi? O da zaten. Ya Titan Speakerman kadar büyük bir şey değil yani. Öyle bir şey biz küçüğüz diye öyle büyük görünüyor. Uuu, son Speakerman geldi. Dur, dur, dur. O değil mi? Abi. Onun. O bak demedim bak Titan gelince hemen işi bak. Hemen Titan gelince ikisini bitirdi. Abi ya bu konu çıkardın. Geldi, Titan Speakerman geldi, siz bölüm bitirdiniz. Evet hemen şimdi diğer şeye fanmade'e geçelim. Hoppa. İlk başta gördüğünüz gibi geçtik. Skill 79. 79 part 1 fanmade. Yani aa evet doğru 79 part şeyli olacak. Part olacak. Niye bunu şey yapmamış ki, part yapmamış. Diğeri part yapmamış, bu part 1'i yapmış bak doğru. Burada alt yazı yok niyeyse anlamadım. Skill by the fuck bu. <laughs> Tövbe tövbe. Ama da burada Akuyuz neydi? Bir dakika ama Akuyuz diye bir şey değil adı yani. Skill ya fan şeyler, fan yapan adı değişik değişik adları var. Allah billah. Bu yeni çıkmış arkadaşlar. Yeni çıkan bir şey. Yani bugün çıkmamış da dün çıkmış yani. Tam dün çıkan bir şey. Ya baktım saate. Etraf yanıyor. Astrolar mı gelecek? Ne olacak? Bir şeyler mi olacak? Dev astrolar falan mı gelecek? Speakerman'e mi gelecek? Ne olacak? Bir şey olsun artık ama. Evet astrolar bu nickleri geldi astroların. İki tane geldi. Bölüm başı böyle olmayacak. Yani %1 milyon bölüm başı böyle olmaz. Diğeri de olur da bu hayatta olmaz yani değil mi şimdi? Bir fanmade'in başı zaten bilmiyorum yani. Buralar bu 4 dakika yani. Bu diğerinden daha uzun. Ya bölümün bir dakikası boşa geçti zaten kardeşim. Lan yine bir sürü şey göçü bizim ya. O ne lan? Titan Team'e mi? Ana Titan Team'e kıyamet bekçisi geldi. Lan bu 29 da böyle bir abi saçmalamış bu iyicene bak. Bunu hadi diğerinde de şey yaparım da bu saçmalamış bence biraz. Yani bunu böyle şeyler olacağını hiç inanmıyorum ben. Ben hikayeyle alakalı şeyler oluyor yani. Böyle karakter marakter gelmez artık. Bu şerefsiz kaliteli orospu çocuğuyla bu Titan Team'e çok konuşuyor. Titan Team bir bölümde Titan Team'e ne ara bir bölüm yapmış onu merak ediyorum ben yani. Bak 78'i 77'de vurdu zaten Titan Team'e. Ne oldu? Bir buçuk daha oldu. Bunu beğenmedim ya, diğeri daha güzeldi. Ya bunda hiç azalmadı. Bir buçuk dakikası boş zaten. Tamam ben boş sayıyorum onu yani. <laughs> Tamam başka bir yere geçtik. Abi savaş, ben düşünüyorum ki savaş olmaz ya, part 1'li ya savaş. Yani zaten Duchess falan base'e geliyor zaten. Savaş olmayacağını ben düşünüyorum. Çok büyük savaşlar olmayacak daha doğrusu. Titan savaş zaten hiç olmaz. Büyük ihtimalle. Aa, Soto da geldi buraya. Ha kayıt öyle verdik. Niye kayıt öyle verdik lan? Ama bir vurdu kayıt öyle niye veriyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Ay tövbe bismillah.
Vallahi yani bu da yaksın diye böyle video yapmışlar yani. 5 10 saniyesi boş geçiyor. Neyse, şey demiyorum ben. <laughs> Hiç yorum yapamak şeyde değilim vallahi. Ne olmuş lan buna? Oo, bak burası olabilir ama bak yoksa böyle bir sahne olabilir bak. Ya bunu indirmiş öyle gelmiş gibi sahne olabilir mesela bak. Onu şimdiden diyeyim yani. Şimdi bazı yani ama teori videosu yapabilirim de bilmiyorum. Teori videosu yapmam yani. O sonra gelir. Ya da hani gelir bilmiyorum, onu seri ne zaman yaparım bilmiyorum. Şenlik'te demiştim ya teori videosu falan atarım ama ya atmam. Önceki şenlikte demiştim. Şenlik biraz yok ama şenlik bir tane var. Bir tane artık. Ama videoda iyilenek. Ama o adamı öldürerek geldi. Ses için çok fazla gelmiyor. Ben tırsıyorum bak şu videoda ya. 78'in dublajı da öyle olmuştu. Geldi de şey yapamamıştım zaten. Ben 78'in dublajı 10 saat uğraştığım için çok bölüme dublajı yapamadım zaten. Kesmekle mesmekle yaptım. Alt yazılarla alt yazılarla. Değişik. Ooo, kaynak bekçi geldi. Abi sıkıntı çıkacak gibime geliyor benim ya. <laughs> Nah çekiyor bir de. Nasıl bir ne yaptın lan? Onu satayım. Şerefsize bak hele sen. Arkadan verildin ha. Şey oldu. Astro ışınlanması gibi bir şey yaptı. Astro gücüyle ışınlanmaya karşı bir şey yaptı. Abi hasar aldı bayağı ya. Ya yok zaten böyle bir şey olmaz da yani. Böyle bir şey olmaz. İhtimalle %0 da gerçi. Olmaz yani. Ve bölüm bu kadarmış arkadaşlar. Yani bok gibi bölüm diyorum. Yani bok gibi bölüm ben hiç beğenmedim kardeşim. Falan bir de arkadaşlar What If'e geçelim. En mantıklısı What If'e geçelim. Bunlar bok gibi çünkü hiç beğenmedim ben. Hoppa. Işık var arkadaşlar. Bunlar da işte bu da neymiş burada bunu bakıp da. What if the mega var? In the Skibidi 73'te bir şeyler oluyormuş. Part 1 3 var değişik şeyler yazıyor. Mega savaş mı olacak bir şey? Ona bir değişik değişik çok İngilizcem yok zaten de yani. Mega savaş mı olacak bir şeyler bir şeyler diyor. 73 bölümü öyle bir şey değil. Bakın bunun bu arada alt yazısı var, alt yazısını açacak onu unutma. Bak başlayalım. Skibidi by the fuck mom animaton by R S U U diye. Nasıl bir ad lan o? R U U S U. Oğlum kaliteye bak hele, bismillahirrahmanirrahim, bu nasıl bir kalite? Oğlum normalde premium şeyinde olur mu? Bak hele adamın kaliteye bak hele. Bildiğin oyun tıpatıp DaFuq bile geçmiş bu yani. Multiverse'ü bile geçmiş. Bak hele kaliteye. Bir saniye içinde. Ortalık falan da oğlum bayağı uğraşmış bunun için bence ya. Yani ben buna onda onu veririm ya. İlk en beğendiğim what bu bence benim. Son doğacağın, son göreceğin şey benim. Buralar aynı. Burada bir değişiklik yok. Bir parti şu an. Işık var artık.
Speaker. Ne oldu lan? Abi sesi çok fazla gelmiyor. Hiç ses çok fazla gelmiyor. Tırsıyorum ya. Tırsıyorum ya. Hayır. Buraya gel seni pislik şey. Beceririz ne dedin lan bir şey. Oğlum ne kadar atladı hemen hızlı geçiyor lan. <laughs> Michael Jackson. Hadi konuşalım. Oha ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Yeşil tane gelmeye başladı. Oğlum ne oluyor? Saçma ne yaptı lan adama? Hızlı niye saldırma yaptı ki onu anlamadım. Niye kırmak çekti lan? Oğlum G-Man'e ne olmuş ama? Hayır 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 hayır. Hayır, bu ne diyorsunuz? Hatta niye hızlı geçiyor okuyamıyorum. Bu kafalı öl diyor. <laughs> Ayo. Ne oldu, ışınlandım, ne oldu? Dur değişik şey bu kadar anlamadım şu an. Ne oldu oğlum Titan T-Man'e? Bu sizin sonunuz. Çok komiksin. Ananız kollar mollar geldi G-Man'e ya, dur dur. Upgrade'de Titan T-Man. Titan T-Man ne ara upgrade aldı, onu özel gücünü falan açtı herhalde. Bombardiro. İşe yaramaz çöp parçası. Bak şurada bak hele. Sen kameraman. Aha. Oh. <laughs> Yaşıyorum yine ya. Aa, abi içinden geçti işte değil mi? Ne oldu amına koyma. Sakin ol bir G-Man ya. Geçen Afamay'da Astro şey Juggernaut çok fazla şey yapmıştı olmuştu. Abi hayır ya. Verme şu şeyin team işini falan. Zaten ben yardım edin lan. Ebesinin nikahı ya. Titan Effect. Anam. Aptal canına boku yedin. Boku yedin. Abi bunun ekranı nasıl? Ya. Oğlum ne oluyor Titan T-Man'e? O ekranı koruma şeyi açtı bak. Titan T-Man şey yapıyor da senin korkak herif. Titan kahraman çok koruma koruyor da makine var ya onun gibi bir şey yapmış bunu.
Ciddi misin dostum?
Teknolojimi kullanıyorum. Sen deli misin? <laughs> Sikeyim kardeşin aklı. Ya abi ne oluyor arkada bizim yine ya? Değişik değişik. Hay annesinin gözü ama. Annesinin gözü ama. Boku yediniz. Astrolar geldi. Hele efendi anılmadı. Boku yediniz. Ben dedim. Ne oluyor değil mi sana ya, dakika başı upgrade ediyor ama. Tövbe tövbe. Ne oluyor? Ananı Abi Juggernaut ne alaka diyeceğim. Yani yenersin ben Juggernaut'ı. 4 tane bir zaman 4 tane bir zahmet yenin yani.
Bu kez kaçamayacaksınız.
Anan. Ya abi ne oluyor ya? Bize karşı hiçbir şans partisi varsa biz izlemiyorum. Partisi var mıdır acaba? Değil mi? Yeni geldi, partisi yoktur. Yok, burada bu kadarmış. Bilmiyorum arkadaşlar, değişik değişik bu bölümler var geliyor yani. What If'ler de artık değişmiş. Bu güzel bölümler arkadaşlar. Bunları izledik. İki tane 79 fanmade izledik. Yani ikisinden arası birinci ilk izlediğimiz de güzeldi bence. Yani o da güzel değildi o kadar yani. Daha güzeldi bir yani ikinci izlediğimizden. Bu da What If'te benim bayağı güzel kalitesi de mükemmel kalitesi. Sonra doğru biraz bozmaya başladı neyse. Bak ilk kalitesi var ya mükemmel yani bölüm başladı ya kalite müküydü yani müküydü. Yani bilmiyorum yani en beğendiğim şu Avat'ta buydu benim ama yani ya kalitesi güzeldi. Kalitesini beğendim buydu bayağı yani güzeldi. Bunları izledik yani umarım bilmiyorum beğenmişsinizdir. Böyle like ve yorum var bak bunu söylemedim. Abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu videonun sonunda söylüyorsam ben bugün yine konuşamamaya başladım bak ya. Konuşamam. Ya ben niye konuşamıyorum? Konuşamamaya başlama lafını bile söylemiyorum. Ay neyse. Sonraki Murat TV videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.